Marmaris Serçe Koyu ya da Serçe Limanı. Taşlıca köyünün içinden geçen yolu takip edince Serçe Koyu'na kadar gidebiliyorsunuz.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning.
Yolun sonu zaten limana çıkıyor.
I'll do what I love till my heart stops beating.
Serçe Limanı yolu gayet düzgün bir yol. Bir restoran mevcut ve birkaç balıkçı teknesi.
I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face.
Çok da müdavimi olmadığı belli olan bir koy fakat çok güzel.
Work a job every day till your dreams fade away.
Bir gün denize girmek için tercih edilmeli.
Like a card, never change, play the game that we say.
Limana ulaştıktan sonra arabayı bırakıyorsunuz ve yaklaşık iki yüz elli üç yüz metre civarında elinizde malzemelerle yürümek zorundasınız. Yiyecek ve içecek bulma konusunda sıkıntı çekmezsiniz. Serçe Koyu'nun o kadar inanılmaz bir manzarası var ki tepelere yürüyüp fotoğraf çekmekten büyük zevk alacaksınız. Oturun bir tepeye manzarayı seyredin, sanki dünyada değilsiniz cennettesiniz hissine kapılacaksınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayınız. Şimdi sizi video ile baş başa bırakıyorum.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it.